Herkese selam, ben PCIFIC Esports P U B G takımından Noxy. Bugün PCIFIC Esports röportaj serisinde konuk benim. Hadi sorulara geçelim. Adım Barkın, soyadım Çınar. Oyun içi nickname'im Noxy, yirmi bir yaşındayım. iki bin yirmi iki Haziran ayından beri PCIFIC Esports bünyesinde bulunuyorum. Yeni kadroyla hedeflerimiz Türkiye turnuvasında kendimizi gösterdikten sonra ilk amacımız şampiyon olmak tabii ki de. Şampiyon olduktan sonra Avrupa'ya gidip Avrupa'da ilk sekizde düzenli bir şekilde oynayan takım olmak istiyoruz. PCIFIC Esports benim için ikinci aileyi ifade ediyor. Takımın içinde olan sempatik ve sıcakkanlı ortam olsun. Bunun yanına eğlenceli dakikalarda eklenince tamamen benim ikinci ailem gibi hissediyorum. Favori PCIFIC anım çok fazla olduğu için bunu sadece bir, bir tane olarak adlandıramam. O yüzden en unutamadığım anım yirmi dokuz Ekim turnuvasında şampiyon olduğumuzda yönetim ve oyuncular olarak yaşadığımız mutluluk ve sevinç olabilir. P U B G'nin Türkiye'deki ekosistemini diğer popüler oyunlara göre biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Organizatörlerin daha sık turnuva yapıp ve reklamlarını daha iyi yaptıklarında çok daha iyi bir yerde olacağını düşünüyorum. PCIFIC Esports'un yaptığı en iyi şey takımın içinde tamamen aile ortamı oluşturması. En kötü yaptığımız bir şeyin olduğunu da düşünmüyorum. Yeteneğin gerçekten sizi bir yere kadar getirebileceğini düşünüyorum. Ama bundan sonrası için gerçekten çok zaman ayırıp özverili ve değerli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. PCIFIC Esports üç kelimeyle anlatılmaz yaşanır diyorum. Taraftarlarımızın desteklerini zaten turnuva esnasında çok fazla hissediyoruz ve turnuva bittikten sonra da görüyoruz. Desteklemeye devam etmelerini istiyoruz ve iki bin yirmi üç bizim senemiz olsun istiyoruz. Bugün PCIFIC Esports röportaj serisinde konuk bendim. Sıradaki röportajlar ve yeni içerikler için PCIFIC Esports'un sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bol lootlu günler. Peace.